Selam arkadaşlar. Ee, bugün ben Ikea'ya geldim. Uzun süredir böyle düşünce içerisindeydim. Giyinme odam resmen bir kaos. Onun için birkaç parça düzenleyici aldım. Fakat Ikea'dan da almak istediğim düzenleyiciler var. Onlara istedim ki beraber bakalım, fiyatlarını e, görelim. Ne kadarmış, yeni gelen düzenleyiciler var mı? Onlara da göz atalım. Böyle alelacele çıktım. Rimelimi bile sürmeyi unutmuşum. <laughs> Artık beni de böyle idare edin. Yani alışveriş deyince ben böyle oluyorum. Ee, ne yapalım? Girelim bakalım içeriye neler bulacağız. Gardırobum için giriyoruz. Ben direkt alt kata geldim. Çünkü hemen sonuca varmak istiyorum. Düzenleyiciler malum burada. Burada biraz dolaşalım. Almak istediklerimi size göstereyim. Ayrıca ekstra yeni gelen bir şeyler varsa onları da size göstereceğim. Şimdi alışveriş arabası alıp şuradan köşeden başlıyorum. Erzak dolabımda kullanmak için şöyle şu baharatlıklardan alacağım. Fiyatı da on dört lira doksan dokuz kuruşmuş bakın. Bir de şu ebatı var. Ona benzer kavanozun. Bunların da içerisinde lastiği var. Bunlar çok kullanışlı oluyor. İki tane bundan alacağım. Bunun fiyatı on beş lira doksan dokuz kuruşmuş. Şöyle iki tanesi bana yeterli gelecek. Şöyle iki tane düzenleyici var. Bunun bir tanesi oldukça büyük, diğeri küçük. Benim ihtiyacım olan şu küçük olan. Büyük olanın fiyatını hemen şöyle göstereyim size. yetmiş dokuz doksan dokuz ebatları da görüyorsunuz. Ama benim ihtiyacım olan bu. Bunun da ebatı hemen şöyle göstereyim. Bundan şimdi bir tane de bir tane alacağım. Ben bu ürünü yeni görüyorum. Fiyatı çok uygun. dört kırk dokuz. Ölçülerini de hemen şöyle göstereyim. Şöyle bir düzenleyici. Bunu da çekmecelerde kullanabilirim diye düşündüm. Ee, tam emin olamıyorum ama sanırım iki tane alacağım bundan. Hatta acaba dört tane mi alsam? Dört tane alayım. Sonuçta her yerde bir sürü çekmecem var. Kullanırım. Bu da çok bölmeli bir e, düzenleyici. yedi lira doksan dokuz kuruş. Bundan da bir tane alayım diyorum böyle. Giyinme odam için aradığım kutuları buldum. Bunların fiyatı elli dokuz lira doksan dokuz kuruşmuş. Bunun içerisine biraz daha böyle e, düzgün bir şekilde organize edip biraz toparlarım giyinme odasını diye düşünüyorum. Şöyle kapağıyla birlikte e, bu fiyata. Ebatı da şöyle şu. Hop, şöyle. Bunlardan iki tane şimdi hemen alıyorum. Aslında bu saklama kutularını da çok beğeniyorum. Bunun fiyatı kırk dört lira doksan dokuz kuruşmuş.
Şöyle gözüküyor, fermuarlı. Ama bunun için ne yazık ki bunun ölçüleri benim giyinme odama uygun değil. Ama yine de fiyatını size hemen şöyle bir söylemiş oldum. Bu saklama kutusu yeni gelmiş. Şöyle hemen göstereyim. Daha doğrusu varmış ama fiyatını yazmamışlar. Kapağıyla birlikte yirmi liraya geliyormuş. Bunlardan da üç tane alacağım. Şeffaf olması zaten bence ayrıca güzel. Çünkü içerisine koyduğum şeyleri daha rahatlıkla bulabilme şansım olacaktır. Bunları kapaklarıyla beraber alacağım ama aslında gardırobumda bence kapaklı olarak kullanmayacağım. Fakat oldu ki bir aksilik oldu. Belki bakarsınız kilerimde ya da farklı bir amaç için kullanacağımı düşündüğüm için kapaklarını da alacağım. Bir de şöyle bir düzenleme kutusu var. otuz dört lira doksan dokuz kuruşmuş. Şöyle iki tane ayrı rengi var. Bir tanesi siyah, bir tanesi şöyle beyaz bölmeli. Buna da işte bunu da çekmecemde düzenleyici olarak kullanırım diye düşünerek bir tane alacağım. Şu metal raflar hoşuma gidiyor. Benim erzak dolabım çok küçük. Küçük olduğu için orada böyle bir düzenleyiciye ihtiyacım var. Şu bile çok büyük gelecek. Bunun fiyatı kırk dört doksan dokuzmuş. Bunun fiyatı yirmi iki doksan dokuz. Bu ince olan, bu tam benim erzak dolabıma göre. Orada böyle yükselticilere ihtiyacım olacak. Bunlardan da iki tane alacağım şimdi. Oo, alamadım. Gelip gidip bakıyorum. Buna bayılıyorum. Şu anda almayacağım ama ileride favorilerim arasında. Şimdi bir de kasaya doğru giderken bunları gördüm. on beş liraymış şu ebatı. Fakat bana bunun şeffafını ya da beyazını bulup getirecekler. Bunlardan da alayım iki tane. Sonuçta bunlar her zaman kullanılabilecek, e, şeyler bence. Şöyle bir kutu daha var. üç lira doksan dokuz kuruş. Şöyle beyaz. Bir tane bundan alacağım. Bununla bir şey deneyeceğim. Eğer olursa gerisini sonuçta gelir alırım. Ama bir ölçüyü almayı unutmuştum. O yüzden bir tane de böyle bir kutucuk alıyorum. Alışverişim bitti. Şimdi eve gidiyoruz. Evde de birkaç parça daha öncesinden aldığım şeyler vardı. Onları göstereceğim size. Daha sonra bir kapanış yaparız. Daha sonra görüşmek üzere. Eve geldim. Kahvemi içtim. Dinlendim. Şimdi size Daha öncesinden de almış olduğum düzenleyicilerimi göstermek istiyorum. Biliyorsunuz Ikea'dan muazzam güzel bir alışveriş yaptım. Oradan bir tane aldığım objeyi de size göstermeyi unutmuşum. Az sonra onu da göstereceğim. Haricinde bu bütün organiz, e, düzenleyicilerimi kullandıkça, düzenledikçe sizlerle de paylaşmak istiyorum. Şimdi gülmeyeceksiniz. Rica ediyorum sizden <laughs> gülmemeniz için. Ama ben manavdan gittim, üç tane kocaman kocaman kasalar aldım. Size bu kasaları bir göstermek istiyorum. Kasalarım bunlar. Görüyor musunuz? Oldukça eski, yıpranmış böyle manav kasaları. Bunların tanesini beş T L'den aldım. Ayrıca bunları getirdikten sonra öyle bir yıkadım, öyle bir dezenfekte ettim ki e, inanamazsınız. Haricinde az önce yatağın üzerine koydum. O kadar güvenebiliyorum yani bunun dezenfekte olmuş olmasına. Düşünün. Bir de limon kasaları aldım. Aslında limon kasalarını bu kasadan daha önce almıştım. Bunları muhtemelen giyinme odamda bu en alt rafımda kullanacağım diye düşünüyorum. Zaten kullandıkça artık göreceksiniz. Bunları boyamayacağım. Herhangi bir işlemde yapmayacağım. Biliyorsunuz benim evim İskandinav tarzında ve e, bu tarza bu eski olan e, eşyalar çok uygun oluyor. O sebeple bu tarz şeyleri gönül rahatlığıyla kullanabiliyorum evimde. Bir de bunun öncesinde üç tane komşum olan manavdan limon kasası almıştım. Onları da göstereceğim size. Bunlar da limon kasalarım. Şöyle bakın. Oldukça büyük. Kenarda kulpları yok ama dizayn olarak benim evime çok yakışacağını düşündüm. Bunları da giyinme odamda kullanmayı düşünüyorum. Ama haricinde başka yerlerde de değerlendirebilirim. Bunlardan da üç tane komşum sağ olsun bunları bana hediye etti. Bir de bunların yıkanma aşamasını hemen bu araya koyuyorum. Bir böyle kısacık izleyebilirsiniz. Ikea'dan unuttum dediğim düzenleyicim. Bunu giyinme odama asmayı düşünüyorum. Çünkü artık buna ihtiyacım olacak. Özellikle sabahları uyandığımda Zara'yı okula göndermeden önce ya da kendim işe gitmeden önce e, sabahlığımı giyiyorum üzerime. Sabahlığımı da bunun üzerinden kolayca alabilirim diye düşündüm. Bunu monte edeceğim. Bu kadar el yeteneği sıfır bir kadın olarak nasıl monte edeceğim bilmiyorum. Ama e, uğraşacağım. Umarım yapabilirim. Yapamazsam da evime işte babamın ya da işte erkek kardeşimin, o da uzun zamandır gelmiyor, ya da herhangi bir misafirim gelirse eve <laughs> bunu ona taktıracağım. Bir de şöyle Askılarım var. Bunları Alman bir e, aile gelmişti. Misafir mi oldular kendileri? Onlar otel odasında askılarının yetmemesi sebebiyle bunları almışlar. Daha sonrasında da bana bıraktılar. Ben de kendim değerlendiririm diye düşündüm. Haricinde yine şöyle minik bir sepetim var. Bu e, oldukça eski bir sepet. Nereden aldığımı bile hatırlamıyorum. Bunu da organi-, e, düzenleyici olarak kullanacağım. Bir de şöyle yıllar önce Muda'dan aldığım böyle ikili sepetlerim vardı. Bunları da çekmece düzenlememde ya da artık giyinme odamda işte ufak tefek bir şeylerim olursa bunları orada değerlendiririm diye düşündüm. Bir de şöyle bir sepetim var. Bu da çok eski bir sepet. Bunu da Karaca'dan yıllar önce almıştım. Ortalıkta bulunmasın, toparlansın, en azından iş görsün istediğim için bunu da düzenleyici olarak kullanacağım. Bir de A yüz bir'den aylar önce şöyle çekmece düzenleyicileri almıştım. Bakın şöyle birbirinin içerisine giren düzenleyicilerden. Henüz kullanmadım. İşte bu aşamada artık yavaş yavaş, e, çekmecelerimi düzenlemek istiyorum. Bunu uygun bir fiyata almıştım diye hatırlıyorum. Epeyce de bir fazla almışım. İşte çocuklarımın çekmecelerinde de kullanabilirim. Böyle. Şunu da hemen göstereyim size. Bu da sevgili Sibel'imin İsviçre'ye gittiğimde hatırlarsınız. Bana çok güzel bir, çok güzel hediyeler getirmişti. Sibel'in e, YouTube kanalının videosunu bu videonun altına ekleyeceğim. Oradan bir göz atabilirsiniz. Onun bana işte bunun içerisinde geyikler vardı. İzlemiş olanlarınız hatırlarlar. Bunu da düzenleyici olarak evimde kullanabilirim diye düşündüğüm için bunu da ayırdım bir kenara. Bunları da geçen sene işte yurt dışından yaptığım alışverişleri izleyenler bilirler. Şöyle iki tane düzenleyici almıştım oradan. Mika ve kenarları metalden şöyle iki tane sandık gibi, bavul gibi düzenleyici. Bunları da bu aşamada kullanabilirim diye düşündüm. Aslında kızlarımın çeyizini kaldırayım falan demiştim ama e, bilmiyorum. Kendim kullanabilirim. Sonra isterlerse alabilirler benden diye de düşündüm. İşte bakalım. Ee, zaten bilginiz olacak. Bunları kullanacak olursam göstereceğim. Sizinle de paylaşacağım. Bir de geçenlerde Migros'tan e, zannedersem on dokuz küsür liraydı. Şöyle kağıttan, daha doğrusu kartondan bir düzenleyici aldım. Daha henüz açıp kurulumunu yapmadım. İşte bunları artık yavaş yavaş size de yaptıkça göstereceğim. Şöyle yakından göstereyim. Belki görmüşsünüzdür ama. Bunun bir de pembe rengi vardı. Tabii ben pembeyi çok fazla sevmediğim için evimde bu rengini tercih ettim. Ah.
Ayrıca geçen seneki yurt dışı alışverişimde hazırlamış olduğum iki tane vlogu bu videonun altına bırakacağım. Oradan onları da izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Ve bu bütün düzenleyicileri kullandıkça, düzenleyicileri yerleştirdikçe sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bu arada çok kısa bir süre sonra giyinme odamı baştan sona değiştirmek istiyorum. Daha doğrusu dolapları değil ama içerisini düzenlemek istiyorum. Bunu da sizinle seve seve paylaşıyor olacağım. Şimdi bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı, kanalımı bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.